Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, gözlemciler Macaristan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs, Türkiye Cumhuriyeti. Bu birlik önümüzdeki dönem için bir şey vaat ediyor mu Gaffar? Bugüne kadar çünkü bir işlevi yoktu.
Önce kısa cevap vereyim. Evet, bir yorumla açmak istiyorum. Bir cümle. Amerika'da seçimler olurken bizler Türk medya mensupları da dahil olmak üzere dünya medyası büyük oranda gözünü Amerika'ya dikmişken Türk devlet adamları bambaşka gündemlerle meşguldü.
Evet, değil mi? Böyle bir durum da var.
Bu çok enteresan bir şey.
Güzel de bir şey.
İki şeyi gösteriyor. Bir, demek ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve tabii onu yöneten hükümet Amerika'daki seçimlere dair bir tahmine sahipti ve o tahmin realize oldu. Yani biz ne kadar tartışsak da belli ki Dışişleri Bakanlığı ve hükümet Amerika'da Trump'ın kazanacağına dair yüksek bir beklentiye sahipti. Pek bir şaşkınlık yaşamadılar ve başka işlerle uğraştılar. Yani Türkiye'de aman Amerika'nın politikası değişir mi vesaire olur mu gibi hiçbir beklenti, kaygı vesaire yoktu. İkincisi, Türkiye geçmişe göre demek ki zemin daha sağlam zemine oturan bir ülke. Yani Amerika'daki seçimin sonucuyla o eskisi gibi ilgilenmiyor. Hatırla, bir önceki seçimi de dahil ederek söylüyorum. Bütün Amerikan seçimlerinde Türkiye'de hükümetin pozisyonu, devlet adamlarının o günkü programları da biraz o seçime göre organize olurdu. Bugün çok ilginç bir şey gördük.
Tamamen arkasını döndü Cumhurbaşkanı başka bir yere.
Evet, Cumhurbaşkanı <laughs> başka bir yerde, Dışişleri Bakanı başka bir yerde.
Aynen öyle.
Türk hükümetinin yetkilileri, sadece biliyorsun buradan biz Yüksek Seçim Kurulu Başkanımızı gönderdik. Oradaki seçimi izlemek üzere. Yani hem gözlemci olarak hem de orada nasıl yapılıyor seçim onu görmek üzere. Yani aslında Türkiye ne diyelim Premier Lig'e çıkmış bir ülke görüntüsü çizdi. Bu çok mutluluk verici bir görüntüydü. Oradan senin soruna bağlayayım. Şu anda Bişkek'teki konuşması da görülüyor Sayın Cumhurbaşkanı'nın.
Evet.
Ya bu çok önemli bir gündem maddesi. Hiç sıradan bir şey değil. Çünkü uzun süredir üzerinde çalışılan, aslında yıllar evvel temelleri atılan ama son 10 yıla kadar, son 10-12 yıla kadar maalesef üzerine çok gidilmeyen, çok aktifleştirilemeyen bir Türk Birliği var. Eski adı Türk Keneşi. Bu yeni bir aks oluşturuyor dünya siyasetinde. Yani bunu şimdi siyasi bir tartışma gibi algılayıp olur olmaz diyenler var ama ben bir olgudan bahsediyorum. Çünkü bu ülkeler, yani Kazakistan'dan başla ki Kazakistan'ın komşu olduğu Çin'de de burada biliyorsun bizim Doğu Türkistan dediğimiz Şincan var. Bunlar özerk bir bölgedir Çin içinde ve etkileri de vardır. <clears throat> Şu an için bu birliğe dahil değiller ama burası Türk coğrafyası. Kazakistan'dan başlayın, gelin efendim Türkiye'ye kadar bu yolu 3 aşağı 5 yukarı Türkçe konuşarak yürürsünüz ama bitmedi. Devamı var. Şimdi Macaristan kendini Türk soylu bir millet sayıyor.
Bir de Macaristan var.
Yani tabii burada hani ırk, soy, sop, kan gibi bakılmıyor. Yani kültürel kök olarak bakılıyor. Doğru, Hungarlar, Macarlar Türk kökenlidir. Onlar da buna dahil oluyorlar. Biraz bence siyasi şeyler de ne diyeyim, siyasi konjonktür de onları buraya itiyor. Hoşlarına gidiyor burada olmak. Ama bir şey daha var. Avrupa'nın içinde de 5 milyonu aşan Türk var.
Türkiye kökenli Türkler var. Aşağı yukarı 1-1,5 milyon civarında da Bulgaristan, Balkanlar ve diğer Türk kökenli ülkelerden gelen Türkler var. Demek ki siz gerçekten hani rahmetli Turgut Özal diyordu ya Adriyatik'ten Çin Denizi'ne kadar diyordu.
Çin'e kadar.
Ama gerçekten Adriyatik'ten Çin Denizi'ne kadar bir Türk kuşağı var. Şimdi o Türk kuşağının siyasi birliğini temsil ediyor burası. O açıdan çok önemli. Bir de tabii dünyanın tanımadığı, haksız yere dışladığı, dışarıya attığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bu birliğin, Türk Birliği'nin ne diyelim gözlemci üyesi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Öyle bir statüsü var Türkiye'nin yanında. Burada çok önemli kararlar alındı Melih. Bugünün en önemli kararlarından biri 34 alfabeli ortak Türk, 34 harfli ortak Türk alfabesi kararıydı.
Bu nerede kullanılacak bu alfabe?
Şimdi bu henüz kabul edilmedi. Türkiye, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bunu uygulamaya hazır. Sayın Cumhurbaşkanı biz bunu uygulamaya hazırız diye deklare etti.
Yani kabul edersek alfabemiz 34 harf mi olacak?
Evet, bütün Türk dünyası aynı alfabeyi konuşacak, kullanacak. Bu bir yani mucize kabiliğinden bir şey. O kadar güzel bir şey ki şöyle düşünün. Yani jenerik bir alfabe haline gelecek. Düşün Kiril alfabesi gibi. Hani Slav ulusları kullanıyor. Arap alfabesi gibi Orta Doğu kökenli halklar kullanıyor. Şimdi alfabede geldi.
Geldi.
Burada bizim 29, bizim evet Q var.
Ne eklenmiş? Q var.
Bu Q Türkçe'de G, yani G'nin kalını gibi okunur.
Hı hı.
Bu kapalı nun Anadolu'da çok yaygındır. Biz kullanıyoruz. Neşet Ertaş türkülerini dinleyenler bilirler. Ananızın, babanızın dediğimizden ananızın, babanızın dediğimiz kapalı nun odur.
Ha, o ne o mudur? Ananızın babanızın.
Bu E kapalı E.
Ters E var.
Bu da Azerbaycan Türkçesinde çok yaygın. Bizde de var. Biz bazen E, bazen E deriz. Yani E sesi farklılaşır.
Arada açık E çıkıyor. Onu da koyacaklar mı?
Onu kullanıyoruz.
Benim açık E çıkıyor.
Açık E, <laughs> bende de çıkıyor. Bütün genel sorunumuz o. Onu karşılayacak. X diye yazılıyor ama bu aslında H sesi.
Evet.
Yani mesela ark sözcüğünü hark deriz biz Malatya'da. Bunun gibi yani o gırtlaktan gelen H, yumuşak G'yi ifade ediyor. Bir de U ile Ü arasında, ya ikisi arasında denk gelen bir ses var. Bu daha ziyade bildiğim kadarıyla Özbekçe'de, Türkmence'de olan bir ses. Bizde çok yaygın değil. Ama şu 34 harf tabi adana rahmet, bir de yani Kürtçeyi de karşılayacak bu aynı zamanda.
Kürtçe de rahat eder. X var, Q var. O da dahil oluyor işte.
Öyle bir güzelliği de olacak. Şimdi buna Türkiye buna hazır. Azerbaycan hazır, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hazır. Azerbaycan'la Türkiye'nin girişimiyle oluşuyor zaten. Şimdi diğer ülkelerin, Kazakistan'ın, Kırgızistan'ın, Özbekistan ve Türkmenistan'ın buna yanıt vermesini bekliyoruz. Eğer onlar da biz hazırız derse bu işin temelleri aşağı yukarı 2-2,5 yıl önce Bursa'da atılmıştı. Türk Dil Kurultayı'nda.
Evet.
Yine Sayın Binali Yıldırım'ın katılımıyla Cumhurbaşkanlığı himayesinde gerçekleştirilmişti. Türk Dil Kurumu'nun bir girişimiydi. Uzun süre çalışıldığı üzerinde şimdi böyle bir şey çıktı ortaya.
Zafer, ne düşünüyorsun yeni alfabe hakkında?
Valla Gaffar çok güzel anlattı da ben yeni alfabeyle beraber deminki harita bende çok güzel çağrışımlar oluşturdu.
Nedir o çağrışım?
Ya şimdi biz yıllardır ya şöyle bak o İpek Yolu meselesi, Demir İpek Yolu meselesi.
Bugünün bir numaralı çıktısı ama tabii diğer şeyler de var. Tabii.
Yani Türkiye'nin burada Türk dünyasında o siyasi birliği sağlaması, sonrasında işte Pekin'den başlayacak olan ve ta Londra'ya kadar gidecek olan Demir İpek Yolu projesinin hayata geçme ihtimalinin kuvvetlenmiş görünmesi bence çok önemli.
Şöyle geliyor bak.
Yani bu içinde bulunduğumuz kaotik çağda zaten her şey bu ticaret yollarında kim hakim olacak kavgasının bir yansıması olduğu için bence bu toplantı o açıdan da çok önemli. Macaristan'ın gözlemci olması da çok daha <laughs> bence üzerinde durulması gereken bir şey.
Evet.
Çünkü Macaristan'ı oluşturan 12 boydan 7'sinin Türk asıllı olduğuna dair biliyorsun bir sav vardır, bir iddia vardır.
Evet.
Macarların da bunu sahiplendiğini görüyoruz.
Kabul ediyorlar onlar da.
Yani
Bunlar Hun Türkleri zaten bunlar. Yani Hungarya, yani kökeni de oradan geliyor.
Hungary, Hungary.
Ama tabii şöyle bir şey var. Kültürel olarak artık Türklük dünyasının çok uzağındalar. Yani dinleri farklı, bir Avrupa kültürü yaşıyorlar fakat siyaseten kökleriyle ilgili bir bağlantı kuruyorlar. Ne güzel yani, evet.
Evet, sen ama anladığım kadarıyla alfabeden çok umutlu değilsin.
ya ben onun Türkiye'de çok yeni böyle içinden çıkılmaz 90'ları hatırlatan tartışmaları yeniden başlatacağından endişeliyim açıkçası. Ya sebeplerini sen tahmin ediyorsun.
Ama Arap harfi yok ki içinde, o yüzden çok sorun olmayabilir diye düşünüyorum.
Yok ya, burada bir şey yok ki, zaten kullandığımız şeyler. Aslında bakın bizim 29 harfli alfabemizde ıskalanan sesler var. Yani bu da normaldir. Her şey mükemmel olmak zorunda değil.
Ya Gaffar, bu çok kadim bir tartışmadır biliyorsun. Yani Türkiye'de bir taraf der ki harf devrimiyle beraber biz bütün yüzyıllarca yıllık kültürümüzü, birikimimizi aldık attık der. Öbür taraf bunun tam tersi tezi savunur. Şimdi bir de 34 harfli alfabe <laughs> gelince nasıl olur?
Burak Hocam, mümkün müdür? Siz nasıl görürsünüz yeni alfabeyi?
Vallahi benim dil altyapım yok. Bu alfabe uygun mudur değil midir yorum yapabilecek bir bilgim yok. Bu konuda biraz konuşmayı tercih etmem ama diğer konuda, yani şu harita konusunda ben bir Türk milliyetçisiyim.
Tamam.
Baktığım zaman şu haritaya rüyama giren haritadır. Yani hoşuma giden haritadır. Bu benim duruşumla alakalı bir şeydir. Bu ilk gündeme ne kadar oldu ya bu işi ilk başlattığımız kaç yıl oldu?
İşte 2 yıl önce Bursa'da Türk Dünyası Belediyeler
Yok
Yok yok.
Birliği mi vardı?
hocam, Keneş'i soruyor. Keneş 20 yıldan fazla oldu hocam.
Ha.
Evet.
İlk bu işler gündeme geldiğinde tekrar söylüyorum.
20 yıldan fazla.
Bunu bir akademisyen olarak değil, bir Türk çocuğu olarak söylüyorum.
Türksoy Teşkilatı var. Daha eski Türksoy Teşkilatı var, evet.
Türk milliyetçisi olarak söylüyorum. Çok böyle buna olmaz, etmez falan diye bakan çok kimse çıktı. Ama bu benim gibi en azından düşünen, hisseden, Türk'üm diyen birçok kişinin bir hayalidir bu hadise ve yavaş yavaş olur bu iş.
Hocam
Yani belki biz denk gelemeyiz tam özümsenmesine ama bunun başlamış olması bir Türk ülküsüdür, büyük bir hayaldir bu hadise.
Evet.
burada bak şu hocam haritaya Melih bir ekleme.
Dolayısıyla benim hoşuma çok giden bir haritadır.
Tamam, sonra Macaristan'a bir bakalım.
92 yılında FETÖ elebaşının Gaffar bir konuşması var. Diyor ki 92'de şey geliyor, Clinton geliyor.
Bize diyor Orta Asya'ya gidin, Orta Asya'ya açılın diyen cumhuriyetçiler kaybetti diyor. Sevinçle söylüyor bunu bak. 92 senesi.
Hı hı.
İşte bugün bakıyorsun Orta Asya coğrafyasında Türkiye böyle bir birlik oluşturmuş.
Çünkü eskiden Zafer darbe yapmaya gidiyorlardı, darbeleri şey yapıyorlardı, orayı karıştırıyorlardı, o hoşuna gitmiyordu.
Şimdi
Şimdi Erdoğan öyle bir şey için gitmiyor, açık bir şey için gidiyor.
kritik nokta bu Melih. Bence çok önemli. Şimdi bakın, Türkiye'nin Orta Asya ile Türkiye devletlerle ilişkisi Amerikan vesayeti altındaydı. Burayı atlamamız lazım.
Evet.
Amerika bu işi bir FETÖ'ye veriyordu. Yani FETÖ'ye müsaade ediyordu.
Bravo Gaffar, bak o zaman sen gitmedin, kim gitti? FETÖ gitti. Bak
Tabii tabii.
FETÖ gitti.
Kırgızistan FETÖ'nün en güçlü olduğu yerlerden bir tanesi.
Bir FETÖ'ye müsaade ediyordu.
Aynen öyle.
Bir de böyle romantik, ayağı yere basmayan Turan idealiyle gidenler vardı. Onlar da o ülkelerde hep tepkiyle karşılandılar.
Tabii canım, niye gelip bizi egemenlik altına mı alacaksın diyor adam.
Aynen öyle.
Biz devletiz diyor.
O Erdoğan'ın siyaseti ise çok reel politik bir zemine basıyor. Erdoğan şöyle yaklaşıyor. Bütün bu ülkeler her biri bağımsız devletlerdir.
Biz sizin iç işlerinize karışmayız.
Her bir bravo, aynen öyle.
Kim iktidarda bizi ilgilendirmiyor, yan yana gelelim diyor. Gafarcığım bir Macaristan'a gidelim. Oradaki havayı da Alpaslan anlatacak bize. Hazır mı? Bağlantımız arkadaşlar. Bir de burada görmek istiyorum. Görmek de istiyorum <laughs> Alparslan'ı aynı zamanda.
O gelene kadar.
Alpaslan Düven, Macaristan Budapeşte'de. Alpaslan merhaba.
Ses gitmiyor galiba.
Evet.
Bu arada bütün bu ülkeler... Ha, gitti mi?
Gafarcığım gidiyor.
Tamam. Tamam.
Alparslan'ı da telefonundan kaldırdık başında.
O gittiyse tamam.
Geç gidiyor ses.
Tamam. Pekala.
Cevap vermiyor. Ben bu soruya cevap <laughs> vermek istemiyorum diyor.
Arkasında.
Herkesin böyle bir özgürlüğü var, olabilir.
Ya şu TOGG'u da atlama Gaffar, bak TOGG hediye etmemiz bile bence çok şık.
Biraz sonra bağlanacağız.
Böyle janti bir hareket yani. <laughs> Sen
Evet.
Doğru.
gidiyorsun oraya elektrikli araç hediye ediyorsun.
Bunun Putin kendi otomobilini hediye ediyor gittiği yere, değil mi?
Evet.
Bak işte sen yaparsan sen hediye ediyorsun. Bu çok önemli bir şey.
Elinde hediye bilecek bir şey varsa.
Bir şeyin olması lazım. Bir şey ekleyeyim Melih.
Evet, elektrikli araç.
Alfabeden konuştuk, ben de konuşmayı unuttum. Görüyorsunuz Ali Fuat Hocam. Bütün kelimeler birbirine girmeye başladı.
Şimdi bütün bu ülkelerin aynı zamanda çok etnikli yapıları var. Bakın bu da çok önemli.
Hı hı.
Yani bunlar böyle %100 efendim kanıyla soyuyla Türklerden oluşmuyor. Bunlar Türk ülkeleri, Türk milletleri ama tıpkı Türkiye gibi farklı etnik yapıların, farklı boyların bir araya gelmesinden oluşuyorlar ve her birinin kendine özgü siyaseti var. Türkiye bunu tam da olması gereken yerden yakalıyor. Onun için bu iş son 5 yılda hiç görülmediği kadar hızlı gelişti.
Eskiden biraz prosedür gibiydi dediğin gibi, bu sefer daha umut verici bir gelişme var. Ben Ali Fuat Hoca'nın da alfabeyle ilgili görüşlerini merak ediyorum. Hocam bu alfabe uygulanabilir mi?
Şimdi
Zafer diyor ki gereksiz tartışmaları da neden olabilir. Çünkü uzunca bir tartışma var.
Alfabeyi de alalım ama tekrar alfabeyi de alalım.
Bir de alfabeyi de verebilirsiniz
evet.
Hocam bunu da anlatır, siyasi kısmı da anlatır tabii.
arkadaşlar.
Şimdi şöyle yani ben de yani buradaki yeni eklenen harflerin pek kısa vadede uygulanabilirliğini düşünmüyorum. Tartışmalara yol açabilir. Nasıl uyum sağlanacak?
İşte edebiyata nasıl sağlanacak, yazına nasıl sağlanacak ve bununla ilgili biraz zaman geçecek diye düşünüyorum ama tabii ki tüm Türk dünyasının birleşmesi, anlaşması, birlikte yazması açısından önemli. Yani buradaki harfler oldukça önemli ama dediğim gibi benim de kafamda soru işaretleri var. Tartışmalar hangi yönde olur?
Belki böyle sembolik mi duracak bu? Yani ne bileyim bizim alfabemizde bunlar vardır denilecek.
Yo, uygulanabilir Melih.
Öyle mi?
Türk Dil Kurumu
O kadar bundan korkmaya gerek yok.
Zafer biraz beni korkuttu.
Ya Latin alfabesi de uygulandı, bu da uygulandı.
Ya
Zafer'in kaygısı geçmiş tartışmalar açılır diyor. Haklı bence. Ama ben de şöyle bakıyorum. Bir travmayı, geçmişteki bir gerilimi atlatmanın en iyi yolu onu tartışmak değil, daha ileri bir merhaleye taşımaktır.
Çivi çiviyi söker diyor.
Bak bu daha ileri bir merhale. Yani şöyle düşün. Evet, belki geçmişte o bazı bize bazı zararları dokunmuş olabilir. Her seçim aynı zamanda bir vazgeçiştir. Bu doğru.
Doğru söylüyorsun.
Ama şimdi düşün, Kazakistan'daki adamla aynı alfabeyi kullanacaksın. Bu da bir kazanım artık yani.
Alparslan'la bağlantı kuruldu mu arkadaşlar? Alparslan Düven'le.
ben araya bir kaçak gündem sokabilir miyim o gelene kadar? Bu Dilruba vardı ya mesela biliyorsun. İzmir'de olay olmuştu. <coughs> Dilruba gözaltına alınmıştı.
Ha, küfür etmişti AK Partili seçmene.
Ha, bugün Özgür Özel'i yalanlamıştı az önce. Ona bakıyordum.
Öyle mi? Ne, onu merak ettim ama Alparslan'a bir gidelim. Alparslan'ı hazır yakalamışken. Alparslan, nedir Macaristan'da durum? Biz yeni alfabeyi konuşuyoruz. Türk devletleri arasında ortak kullanılacak. Bu nasıl konuşuluyor? Seni dinliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Size ve konuklarınıza da iyi yayınlar diliyorum. Tabii birazdan yaklaşık bir 10 dakika içinde Cumhurbaşkanı Erdoğan burada, yani kalacağı otelde olacak. Şu an hazırlıkların tamamlandığını söyleyeyim. Tabii Başkan Erdoğan çok yönlü ve etkin diplomasi anlayışıyla temaslarına devam ediyor. Doğu ve Batı için kritik önemdeki Türkiye'de bölgesel konuların başat aktörü haline gelmiş durumda. Başkan Erdoğan bir haftada 3 önemli zirveyi gerçekleştiriyor. Türk Devletleri Teşkilatı Devlet Başkanları Konseyi 11. zirvesi 5-6 Kasım tarihlerinde Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te düzenlendi. Zirvede üye ülkeler arasındaki ekonomik işbirliğinin genişletilmesi ve derinleştirilmesi konusu da ele alınmıştı. Tabii özellikle Hazar geçişli uluslararası Doğu-Batı Orta Koridoru'nun potansiyelinden azami istifade edilmesi ve Zengezur Koridoru'nun açılması da bu zirvede gündeme gelen konular arasındaydı. Başkan Erdoğan 6-7 Kasım'da Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de olacak. 5. Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi'ne katılacak burada. Toplantıya 40'tan fazla ülkenin katılacağı bildirildi ve toplantının ardından 27 Avrupa Birliği üye ülkesinin liderlerinin bir araya geleceği bir toplantı da yapılacak. Türk-Macar Dostluk Anlaşması'nın 100. yılının kutlandığı dönemde gerçekleştirilecek ziyarette ikili ilişkilerin ele alınması da öngörülüyor. Diğer yandan Macaristan Başbakanı Viktor Orban ile görüşmesi de olacak Başkan Erdoğan'ın ve bu görüşmede İsrail'in Gazze ve Lübnan'a saldırıları üzerinden ateşkes ve İsrail'in durdurulmasına yönelik mesaj vermesi de bekleniyor.
Macaristan Başbakanı zirvenin konusunun Avrupa Birliği ekonomisinin rekabet gücü olacağını belirterek zirvenin ABD başkanlık seçimlerinden 2 gün sonra gerçekleşeceğini, bu durumda dünya siyasetinde yepyeni bir durumun ortaya çıkabileceğini kaydetti. Türkiye ve Macaristan tabii köklü tarihi bağlara ve güçlü dostluk ilişkilerine sahip iki ülke. Son yıllarda siyasi, ekonomik ve kültürel alanlarda atılan önemli adımlar Türkiye-Macaristan ilişkilerinin geldiği noktayı da gösteriyor. İlk Avrupa Siyasi Topluluğu Konferansı 6 Ekim 2022'de Prag'da 44 ülkenin katılımıyla gerçekleşti. Ancak Rusya ve Belarus hariç tutulmuştu. 2020'de Avrupa Birliği'nden ayrılan Birleşik Krallık dahi o konferansta hazır bulunmuştu ve gelecek yıl konferansların yine Arnavutluk ve Danimarka'da düzenlenmesi planlanıyor. Tabii Türkiye'de gündem alfabe ve bu alfabenin genişletilmesiyle ilgili az önce sizin tabii ki bahsettiğiniz konuyla ilgili olarak bu tartışmalar devam ederken tabii Türkiye'nin özellikle dış diplomaside, dış siyasetteki atılımları, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ülkelere yapmış olduğu bu ziyaretler de çok yakından takip ediliyor. Türkiye'nin son zamanlarda tabii ki uzun süredir söyleyebilirim, yaklaşık 10 ya da 15 yıl gibi bir süre içerisinde Avrupa'nın birçok ülkesinde, dünyanın birçok ülkesinde en çok konuşulan ülkelerden biri haline gelmesi de Başkan Erdoğan'ın bu diplomasi trafiğini çok sıkı bir şekilde ve hızlı bir şekilde yürütmesinden kaynaklanıyor ve ikili ilişkilerin geliştirilmesinde atılan adımlar, bunun yanı sıra üst üste düzenlenen zirveler ve ardından tabii ki çok önemli toplantılara ev sahipliği yapılmasıyla birlikte Türkiye dünyanın birçok ülkesinde artık çok fazla farkında bilinen, çok fazla tartışılan ülkelerin başında geliyor Melih Altınok.
Alparslan, çok teşekkür ederiz aktardığın bilgiler için. Biz de reklama gidelim.